Günaydın, günaydın, günaydın. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu seferki Kadıköy macerasında bana Yaren eşlik ediyor. Yaren kız kardeşimin en yakın arkadaşlarından biri. Ve tabii ki kardeşimin arkadaşları benim de arkadaşlarımdır. Benim arkadaşlarım kardeşimin arkadaşlarıdır. Yine bugün Yaren'le de ikinci el mağazalarını gezeceğiz. Ona birkaç dükkan göstereceğim. Ondan öncesinde de kahvaltı yapacağız. Ben geçen gün böyle haritadan bir şey bulmaya çalışırken bir kahvaltıcıya denk geldim. Meğersem bayağı da popüler bir yermiş ve gerçekten merak ettim. Böyle tabaklar dolu dolu görünüyordu. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Hepsini paylaşıyor olacağım. Şimdilik öpüyorum. Size iyi seyirler.
Herkese merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün size ikinci el mağazalarından aldığım ürünleri göstermek istiyorum. Ben sade ve minimal giyinmeyi çok seviyorum. Bu yüzden aldığım ürünler de genelde bu şekilde. İlk olarak göstermek istediğim bu etek. Boyu tam istediğim gibi oldu. Beden 42 beden. Ben zaten düşük bel durmasını istiyordum. Tam istediğim gibi düşük bel durdu. Eteği böyle bu tarz kombinler yapma hayaliyle aldım açıkçası. Özellikle bu tarz etekleri büyük kemerler, basic tişörtler, karası topuklu terliklerle aşırı beğeniyorum. Bu eteği de alırken bir önceki etekle aynı hayali kurarak aldım. Fakat bu etek diğerinden bir tık daha böyle salaş bir etek. Puantiyeli şeyleri çok seviyorum ve gerçekten şansıma yine bu şekilde midi bir etek buldum. İnanılmaz tatlı görünüyor. Şöyle tok kumaşlı bir kapri aldım. Bu kapriyi de uzun kollu basic beyaz üstlerle ya da salaş oversize gömleklerle kombinlemek istiyorum. Bu sene biliyorsunuz zımba ve kuş gözü detaylı şeyler çok moda. Ben de keten bir gömlek buldum. Fakat bu keten gömleğin bazı detayları inanılmaz hoşuma gitti. Kolunda böyle kuş gözü detayı var. Biraz salaş ve rahat bir yapısı var ve önü de böyle çapraz geliyor. Beyaz keten pantolonlarla giymek için ideal olduğunu düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? İkinci el alışverişimi beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara bekliyorum. Ya da hangi parçayı daha çok sevdiyseniz onu da yazabilirsiniz. Kış artık bitebilir mi? Çünkü ben enerjik ve mutlu kalkmayı özledim. Ayrıca bu oldukça samimi bir vlogtur. Siz de saçınızı topladığınızda, sabah kalktığınızda böyle uyanmıyor musunuz? Gerçekten şu an onu bile toplamaya o kadar üşendim ki bu şekilde uyandım. Ama bedenim hala uyuyor. Ben kahvaltımı hazırlamaya başlayayım.
Merhabalar efendim. Bugün 10.30'da dişçi randevum var. Oraya gittim. Bir Zara'ya baktım. Öyle neler gelmiş falan diye. Zaten bir iki kare bir şey çekip sizinle paylaştım. Sadece bir tane kapri pantolon beğendim. Onu denedim. Belki onu bir gösteriyor olurum size. Onun detayları çok hoşuma gitti açıkçası. İşbirliği için birkaç çekim yapmam gerekiyor aslında. Onu da halletmem lazım. Her şey bir arada olmalı. O yüzden biraz sokak aralarını <laughs> geziyorum böyle rahat çekim yapabileceğim bir yer bulabilmek için. Çünkü kendi kendime yapmak bunu çok zorluyor beni. Yani böyle hem çekiniyorum hem utanıyorum. Kamerayı bir yere, telefonu bir yere koy falan. Henüz daha gerçekten %100 asla adapte olamıyorum ya. Karnımı doyurdum. İşbirliği için de bir şey çektim aslında. Fakat sonra fark ettim ki bina inanılmaz böyle arkamda rol çalmış benden. Ben orada küçücük görünmüşüm. Açısını düzgün ayarlayamamışım. Sanırım tekrardan çekmem gerekecek. Buradan da birazdan kalkmam lazım. Aslında kitap okurum falan diye düşünmüştüm. Bir tane kitabım var. Yani kitabı gerçekten 3 aydır falan okuyamadım. Daha sonra okudum böyle 100 küsürlü sayfalara geldim. Hani bir anda hızlı ilerledim falan. Sonra çok uzun süre hastalık sürecinde falan hiç yüzüne bile bakamadım. Sonrasında da unuttum. Hiç bu konuda hafızam iyi değil ya. Okuduğun kitabı unutamazsın. Bu arada kitapta Adelaide. Doğru söylediğimi düşünüyorum. Göstereceğim şimdi, anlayacaksınız hangi kitap olduğunu. Çünkü TikTok'ta falan da inanılmaz böyle meşhurdu. İşte bu. Sonra kitaba tekrardan başladım ve şu an yine 100. sayfalara geri geldim. Ve o kadar boş bir şekilde okumuşum ki gerçekten 100'e kadar, yani o sayfa şu an okuduğum sayfaya gelene kadar birçok şeyi hatırlamadım bile. Çünkü aynı anda iki kitap okuyordum bu arada. Yani ben kimim ki? Ben kimim? İki tane çapraz kitap okuyorum ben. Hayırdır? Neyse denedim ama yok, benim benlik bir şey değilmiş. Yapamadım. Yani birine odaklanabiliyorum. <laughs> Diğerini asla hatırlamıyorum. Dönüyorum. Marmaray'a binecektim ama sonra dedim ki neden bir durak yürümeyeyim. Fakat şöyle bir saçmalık oldu. Birden yağmur yağmaya başladı. Yağmurlu havada kendi kendime romantik bir yürüyüş yapıyorum. Artık bugünü bitti sayabiliriz bence.
Bugün zorlu ve uzun bir günün sonunda aralarda konuşmalı hiçbir şey çekemedim. Çünkü hızlı hareket etmem gerekiyordu. Çekim için İstinye'ye gittim. Çekim işlerini hallettik. Minik birkaç bir şey çektim size de. İşimiz biter bitmez çıktım zaten. Aklımda vapurla Kadıköy'e dönmek vardı. Şansıma hava da şu an çok çok güzel. Uzun zamandır güneş görmediğimi fark ettim ve güneş görünce biraz heyecanlandım. Bugün İstanbul'un bir ucundan bir ucuna yolculuk ettim ve birkaç gündür de inanılmaz uykusuz ve yorgun hissediyorum. Göz altlarımdan da zaten bunu anlayabilirsiniz. İstanbul'u sevdiğim tek an olabilir.